Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. YouTube'un en çok sevilen konsepti mi? Bunu size sormak lazım.
Uzun zamandır öldü.
Yoktuk, birileri demiş.
Şimdi de yazsınlar kral.
Neyse arkadaşlar, geçen bölümde sizlere sormuştum. Ateist değilim çünkü. Çok güzel cevaplar gelmiş. Çok uzun yazanlar da olmuş. Onlara da teşekkürlerimizi sunuyoruz. Aralarından seçtik. Şimdi sizin yorumlarınızı okuma vakti. Haydi başlayalım. Ateist değilim çünkü aklımı kullanıyorum yazmış. Kapat yazmış. O zaman ateistler aklını...
Abi ben ateistim valla.
Ateist değilim çünkü şimdi her şey bu kadar açık açık ortadayken inkar edersem kendimi saçma TikTok videoları çekenler gibi hissederim. Şu an büyük ihtimalle çok saçma bir video koymuşuzdur buraya. O yüzden komik.
Komik mi lan bu?
Ateist değilim çünkü bir köy muhtarsız olmaz, bir iğne ustasız olmaz, sahipsiz olamaz, bir harf katipsiz olmaz biliyorsun. Nasıl oluyor ki nihayet derecede muntazam şu memleket hakimsiz olur? Tabii ki olamaz yazmış Enes kardeşimiz. Bence gayet açıklayıcı. Ateist değilim çünkü varım. Zaten herkesin varlığı bir nevi Allah'ın birer delili olmuş oluyor. Ateist değilim çünkü sanatlı bir eser sanatkarı icap eder. Çok mu kolay? iki çarpı iki de dörttür ve kesindir. Şüpheye yer bırakmaz. Bununla gerçekten bu sanatlı bir eser sanatkarı icap eder cümlesi ya çok basit falan diyorlar ama basitse çürütmen lazım diyoruz. Buraya da geçiyoruz. Ateist değilim çünkü ateizmin lehine hiçbir şey yok. Ve etraftaki ateistlere baktığımda nefsi arzular için ateizmi seçtikleri o kadar açık ki bir de iddiaları çürütüldükçe başka yerlere kaçıyorlar. Allah kimseyi o güzel nimetten yani imandan mahrum bırakmasın. Amin. Biz de amin diyoruz. Ateist değilim çünkü kainattaki her varlık öyle sanatlı ve mucizevi ki beni Rabbime götürüyor. Kainata bakıp Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini çok aşikar ve net şekilde anlayabiliriz. Kardeşimiz de güzel yazmış. Bravo. Ateist değilim çünkü korktuğunda falan nas felek okuyamıyorsun. Düşünsene, aman Rabbim.
Baba.
Ateist değilim çünkü gözümün önünde güneş gibi duran İslamiyet var. Hadi gözlerim bozuk, yanlış görüyorum. Damarlarıma kadar vurduğu ısıyı nasıl inkar edebilirim? Kardeşimiz şiir yazmış ya. Onur kardeşimiz şiir yazmış. Ateist değilim çünkü evrenin kendi kendine yaratıldığına inanacak kadar salak değilim yazmış. Biraz sinirli yazmış herhalde kardeşimiz.
Anneni kim doğurdu?
Onun annesi.
Ateist değilim çünkü Allah'a inanıyorum.
Onu kim yarattı? Bunu söyle hadi, açıklamasını ver.
Gayet açıklayıcı olmuş. Bir ateist bunu okusaydı herhalde iman ederdi diye düşünüyorum. Ateist değilim çünkü benim hayatımda kırmızı kitaplar var. Kapat yazmış. Zaten Risale-i Nur eserlerini okuyan çok böyle kolay bir şekilde şüphelere gelmez ve ateistlerle deistlerle çok kolay böyle konuşup soruların cevabını verebilir. Buradan kardeşimizi kitapları okuduğu için tebrik ediyoruz. Ateist değilim çünkü din ile birlikte bilime de inanıyorum. Fizikte, kimyada, biyolojide, matematikte, astronomide onu görebiliyorum. Mikroskopla bir hücreye bakarken muhteşem işleyişi görüyor ve bu sadece bir atomun eseri olamaz diyorum. Bu kainattaki döngüyü fark edebiliyorum. Bu sayısız sanatın bir sanatkarı olmalı diyorum ve elhamdülillah ki var zaten. Profesör, doktor, bilim adamı Rahime Esra kardeşimizin mükemmel bir yazısı. Bu arada mikroskopla bir hücreyi inceledim mi onu merak ettim. Yorumlarda bekliyorum kardeşim. Ateist değilim çünkü beyinsiz değilim. Burada Elfida kardeşimiz yani ateistlere böyle cümleler kurmayın diye örnek bir cümle bırakmış. Yani böyle şekilde davranmamamız lazım. Daha böyle güzel bir dille, güzel üslupla anlatsak daha da iyi olur. O yüzden kardeşimiz böyle cümleler kurmamamız için bir cümle koymuş. Bilgilendirme olsun.
Ateist değilim çünkü ateistlerin varlığına inanmıyorum. Yine Abdülhalim kardeşimiz yazmış. Uzun süredir bekliyorduk yorumlarda, kendisini göremiyorduk. Buradan başarılar diliyoruz, yorumların devamını istiyoruz. Ateist değilim çünkü ateistlerin varlığına inanmıyorum. Sanki bu da biraz şey bir cümle ama vardır bir hikmeti diyelim. <laughs> Ateist değilim çünkü saatin bile kurucusu varken şu güzel kainatın kurucusunun olmaması mümkün değil yazmış. Ateist kardeşlerimiz zaman bu tarz örnekleri sevmiyorlar. Çok basit görüyorlar. İşte resim ressam, sanat sanatkar. Bak kalem geldi. Yıllarca bu kalemi de çürütemediler bu örneği de. Bu örnek çok basit diyorlarsa ne yapmaları lazım? Örneği çürütmeleri lazım ki biz de bu örnekleri, temsilleri vermekten vazgeçelim. Ama hala dediğim gibi çürütülmüş değil. Ateist değilim çünkü yeryüzünü, gökyüzünü ve arasındakileri bu kadar güzel idare eden, işleyen bir zatın mutlak zorunlu olarak var olduğuna iman ettim. Osman kardeşimiz yazmış. Ateizm ne ki? Yemek mi?
Hadi kalk bayram namazına gidelim.
Valla ben ateist oldum ya.
Ne zaman?
İşte bayağıdır.
Oğlum bir şey olmaz, bir şey olmaz. Annen nane limon kaynatır.
Ateist değilim çünkü göz var, nizam var ya. Ateistlik mi? Kapat yazmış. Bu direkt soru sorunca hemen kapatmış videoyu. Mehmet Akif Altınorak. Ateist değilim çünkü Allah'ın varlığına dair kesin ispatlarım var. Jala Kaşimova. Kardeşimiz herhalde Azerbaycan mı oluyor? Azerbaycan olabilir. Ateist değilim çünkü elhamdülillah Müslümanım. Can kardeşim Hamit, Mustafa kardeşimiz yazmış, seviliyorsun. İşler nasıl gidiyor? Düşündüm, taşındım, yokluğu ispat edemedim. Evet arkadaşlar, varlığı ispatlamak daha kolay, yokluğu ispatlamak çok zor bir mesele. Evet, yorumlar bitti. Şimdi neden ateist değilim? Ben de kısaca bir anlatayım. Şimdi size çok güzel bir formül vereceğim arkadaşlar. Bu her yerde işinize yarar, bunu unutmayın. Risale-i Nur'da bir kaide var. Fail muktedir olmalı. Yani işi yapanın işi yapmaya gücü yetmesi lazım. Fizik kanunu da var zaten. Bir iş varsa o işi yapan potansiyel bir kuvvetin olması lazım. Bu iki kural cepte kalsın. Bir örnekle devam edelim. iki yaşındaki çocuğun ile mutfakta oturuyorsun. Karnın acıktığı için balkona çıktın. Bir yemek siparişi vereyim dedin. Telefonla üç dakika konuştun. İçeri bir geldin. Baktın ki mutfak masasının üzerinde mükemmel yemekler hazırlanmış. Burada iki seçenek var. Ya diyeceksin ki ben dışarıda telefonla konuşurken benim iki yaşındaki çocuğum bu yemekleri yaptı veya dışarıdan bu yemekleri birisi getirdi. İlk seçenek imkansız. Çünkü o bebeğin yemekleri yapmaya ne gücü yeter ne de bir kuvveti yeter. Mantıklı olan dışarıdan kim bu yemekleri getirdi diye araştırma yapmaktır. Aksini düşünen yoktur herhalde. Kainata baktığımız zaman da her şey atomlardan oluşuyor. Yani kainat bir atom tarlası diyebilirim. Atomları incelediğim zaman da hayat, ilim, irade, kudretleri yok. Ama kainata baktığım zaman hayatlı, ilimli, iradeli, kudretli milyonlarca varlık var. Mesela sen hayatlı, ilimli, iradeli, kudretli, mükemmel bir varlıksın. Nasıl ki verdiğimiz örnekte o iki yaşındaki çocuk bu yemekleri yapamaz dedim. Ne gücü ne kudreti yeter. İşte benim gibi mükemmel, hayatlı, ilimli, iradeli, kudretli bir varlığı da hayatı, ilmi, iradesi, kudreti olmayan atomlar yapar demem aynı mantıksızlık içindedir. Demek ki sonsuz hayatı, sonsuz iradesi, sonsuz ilmi, sonsuz kudreti olan bir zat ancak bu atomları bu işleri yaptırıyor demem lazım. He, bazıları şunu diyebilir. Milyonlarca yıl geçtikten sonra bu varlıklar oluşmaya başladı. Onlara da şöyle bir cevap verelim. Kendinde olmayanı başkasına veremezsin. Mesela iki kişinin üzerlerinde altın var mı yok mu diye arayıp iyice bir odaya koysak. Aradan milyonlarca yıl geçse Oradan birisi çıkartıp diğerine üç tane cumhuriyet altını verebilir mi? Veremez. Çünkü neden? Kendinde olmayanı başkasına veremezsin kuralı burada da işler. Veya bir kavanoz düşün. Kavanozun içinde elli tane kırmızı top var, elli tane de mavi top var. Senin o kavanozdan yeşil top çekme ihtimalin yüzde kaçtır? Sıfır. Çünkü kavanozun içinde yeşil top olmadığı için sana da oradan yeşil top veremez. Atomlarda da hayat, ilim, irade, kudret olmadığı için milyonlarca yıl dahi geçse hayatlı, ilimli, iradeli, kudretli bir varlık ortaya getiremezler. Yani milyonlarca yıl sonra bu işler oldu diyenler yavaş yavaş işine bakabilir. Bir de hava atomlarından bir delil getirmek istiyorum. Mesela şu an ben sana kendi on saniyelik ses kaydımı versem ve sana bir hafta süre versem. Bir hafta sonunda benim aynı ses şivemle, aynı ses tonumla, aynı ses frekansımla, aynı ses tınımla birebir benim sesimin aynı taklidini yapabilir misin diye bir soru sorsam herhalde yapman imkansız. Hatta işi biraz daha zorlaştırmak istiyorum. Dünyadaki tüm insanların sesini duyduğun andan itibaren aynısını taklit edebilir misin? Bu daha da zor olduğu için bu tamamen imkansız bir şeydir, değil mi? Ama hava atomları herhangi bir insan konuştuğu andan itibaren bin iki yüz kırk üç kilometre hızla hava atomları birbirine sesi aktararak senin kulağına getiriyor. Kulağından çekiç, örs üzengiden geçiyor. Beynine elektrikle sinyal gidiyor ve sen benim sesimi algılıyorsun. Ama şimdi şöyle bir problem yok mu? Hayatlı, ilimli, iradeli, kudretli bir insanın yapamadığını bu hava atomları nasıl yapıyor? Elbette yapamaz. elli kilo kaldıramayan bir adama beş yüz kilo kaldırabilir misin diye bir soru sorulur mu? Sorulmaz. Zaten direkt mantık hatası olur. İnsan gibi mükemmel bir varlığın yapamadığında kör ve sağır atomlar yapabilir mi diye bir soru sorulur mu? Bu da aynı şekilde mantıksız bir soru olur. Demek ki perde arkasında bu atomlara bu işleri yaptıran bir zat olmak zorunda. Buna da İslamiyet'te vacib-ül vücut deniyor. Yani şu an bir zatın varlığı zorunlu oldu. İşte biz de o zata Allah diyoruz. Daha binlerce delil getirilebilir Kur'an-ı Kerim'den, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından ama bence bu iki delil şu an yeterli olduğunu düşünüyorum. Bir dahaki videomuzun konusu herkesten gizli yaptığım bir şeyi bize yorumlarda itiraf et. Mesela ben babama falan su götürürken bir yudum içip sonra babama götürüp veriyordum. Haberi de olmuyordu. Buradan da itiraf etmiş olayım. Öyle bakma, kesin sen de bunu bir kere de olsa yapmışsındır diyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ateist olmayın. Kapat.